Köşe koordinatları bilinen dört yüzlünün hacmini bulma. Bu videomuzda köşe koordinatları bilinen dört yüzlünün hacmi nasıl bulunur onu konuşacağız. Dört yüzlünün İngilizcesi tetrahedrondur. Şimdi dört yüzlü derken neden bahsediyoruz? Dört yüzlü üçgenden oluşan bir piramitten bahsediyoruz. Üçgen piramit. Şöyle tabanı üçgen olarak çizelim ve bunu yukarıda bir noktada birleştirelim. İşte dört yüzlümüz budur. Köşelerini isimlendirelim. A, B, C ve bu köşede D olsun. Bizim buradaki derdimiz bunun hacmini bulmak. Ama köşe koordinatları bize verildiği durumda. Yani buradaki A köşesi x1, y1, z1, B köşesi x2, y2, z2, C köşesi x3, y3, z3, D köşesi de x4, y4, z4. Bu dört köşesini bildiğimizde bir dört yüzlünün hacmini nasıl buluruz? Normalde bu bir piramittir. Piramitlerin hacmi bulunurken piramit hacmi taban alanı çarpı yükseklik bölü 3'tür. Bunun taban alanı bir üçgendir. Yani bizim burada şimdi iki tane yol gösterimi yapacağız. İkisi de aslında buradaki piramit hacmini sağlıyorlar. Şimdi ilk olarak birinci yol lineer cebir yolu. Lineer cebir derslerinde gösterilen lineer cebir yolu diyelim buna. Bir determinant yardımıyla dört köşe koordinatı bilinen tetrahedronun yani dört yüzlünün hacmi hesaplanır. Hacim eşittir artı eksi 1 bölü 6. Bunun artı 1 bölü 6'yı kullanacağız eğer determinant sonucu pozitifse. Eksi 1 bölü 6'yı kullanacağız eğer determinant sonucu negatifse. Biliyoruz ki hacim negatif olamaz. Bu nedenle hacimi pozitif yapmak için başa artı eksi konulmuş, hangisi olacağına göre tercih edeceğiz. Direkt bunu en baştan bir mutlak değer için atsaydık bu artı eksiye gerek kalmazdı ama determinantla mutlak değer birbirine benzerlik gösterdiği için bu şekilde bir kurallaştırma yapmışlar. X1, Y1, Z1. Köşe koordinatının birini koyarak başlıyoruz. En son koordinata 1, 4'e 4 bir matris oluşturacağız ve onun determinantını hesaplayacağız.
X2, y2, z2 en sona 1. X3, y3, z3 en sona 1. X4, y4, z4 en sona 1. Bu determinantı hesaplayıp çıkan sonuç pozitifse 1 bölü 6 ile, negatifse eksi 1 bölü 6 ile çarparak bu dört yüzlünün hacmine ulaşırız. İkinci yol, Kalkülüs 2 derslerindeki vektörleri kullanarak. Kalkülüs 2 yolu diyelim. Vektörler yardımıyla. Buradaki yolumuz da üçlü çarpım işlemini 6'ya bölmek şeklinde olacak. Hacim. Burada vektörler oluşturacağız. Köşelerden herhangi birisini seçebiliriz bunun için. B köşesi üzerinden ben göstereyim. Bir BD vektörü oluşturacağız. Bir BC vektörü oluşturacağız. Bir de BA vektörü. Hepsinin aynı köşeden oluşturulması lazım. Şu BA vektörüyle BA vektörü iç çarpım BD ile BC vektörünün vektörel çarpımı BD vektörü çarpı BC vektörü vektörel çarpımı bölü 6. Bunun da mutlak değeri bize hacmi verecek. Çünkü hacim negatif olamaz. Bu da üçlü çarpım demekti. BA vektörü en üstte yerleştiriyorduk. BA vektörünün koordinatları şimdi buradan çıkarmalar sonucu oluşacak. Mesela BA vektörünü oluşturmak için x1 eksi x2, y1 eksi y2, z1 eksi z2. BD vektörü için yeni oluşacak. Bunların koordinatları, yeni koordinatlar A1, A2, A3 şeklinde olsun. BA için A1, A2, A3, BD için B1, B2, B3 olsun koordinatları. BC için de C1, C2, C3 olsun. Buradaki hesaplayacağımız 3'ü 3 determinantın sonucunu 1 bölü 6 ile çarptığımızda çarpı 1 bölü 6 diyelim. Tabi bir de bu mutlak değer içinde. Bize burada hacmi verecek. Buradaki yapılan işlemler taban alanı bir kısmını hesaplıyor. Yükseklik bir kısımdan geliyor. Ve buradaki 6 normalde taban alanı üçgen olduğu için alt, yani üçgenlerde alanı hesaplarken yükseklik çarpıp taban bölü 2'den bir bölü 2 daha ekstradan geliyor buraya. Şimdi bir tane örnek üzerinden iki yolu da hesaplayalım ve bu şekilde videomuzu noktalayalım.
Birçok hocanın çok önem vermediği bir kısımdır ama bazı hocalar da sınavlarında bunu sorabiliyorlar. Köşe koordinatları A, kendimizi yormayacak bir örnek seçelim. 1, 0, 0, B, 0, 2, 0, C, 0, hadi buraya da 1 koyalım. 1, D de 1, 1, 1 olsun. Köşe koordinatlarına sahip dört yüzlünün hacmini bulunuz. Burada lineer cebir yolu birazcık daha uzun olmakta. Ama önce onunla başlayalım. Burada bir determinant oluşturacağız. Birinci yol diyelim. Hacim V eşittir artı eksi 1 bölü 6. 1, 0, 0'ı yerleştirdik. Hangi sırayla yerleştirdiğimizin önemi yok. 0, 2, 0 buradan 1, 0, 0, 1, 1, 0, 0, 1 değil o, 0, 1, 1, 0, 1, 1, 1, 1, 1, 1, 1. Şimdi bunun determinantını hesaplayacağız. Bunu hesaplarken de satırlardan birini seçip kofaktör yöntemini uygulayacağız. Şu satırı seçelim. İçinde bolca sıfırımız var. Bu artı, bu eksi, bu artı, bu eksidir. Zaten şu ikisinin önemi yok. Şu başına artı eksi 1 bölü 6'yı koyalım. Bir parantez açalım. 1 çarpı buradaki satır ve sütunu atıp geri kalanların determinantını hesaplayacağız. 2, 0, 1, 1, 1, 1, 1, 1, 1. En sona geldik. Burası eksi 1 çarpı. Bu satır ve sütunu atıyoruz. Şurası 0, 2, 0, 0, 1, 1, 1, 1, 1. Şimdi burada 3'e 3 matrisler çıktı. Bunların determinantını hesaplamak için de Sarrus kullanalım. Ya da yine kofaktör gidelim. Şurayı seçelim. Artı, eksi, artı. Burayı seçelim. Artı, eksi, artı.
Artı eksi 1 bölü 6. Açalım parantez. Buradaki birim büyük mü yok. 2 çarpı. Bu satır ve sütunu attık. Şu bölümün determinantı 1 çarpı 1, 1 çarpı 1 çıkarttık 0. Eksi, burası 0 zaten. Bunu attık. Artı 1 çarpı. Bu satır ve sütunu attık. 1 kere 1 1, 1 kere 1 1. Orası da 0 etti. Eksi 1 çarpı. Bu bölüme geldik. Sadece ortadaki var. Burada bunun bir de eksisi gelecek. Eksi 2 çarpı. Bu satır ve sütunu attık. 0, 1, 1, 1 kaldı. 0, eksi 1'den eksi 1 geliyor orada. Bu içerisini hesapladığımızda 0, 0 gitti. Burası da ne etti? Artı 2, eksi 2. O zaman eksi 1 bölü 6 ile çarpacağız. Eksi 1 bölü 6 çarpı eksi 2'den burası eksi 2 bölü 6'dan 1 bölü 3 olarak hacmi bulmuş olacağız. Eğer içerisinin pozitif çıktığını görseydik 1 bölü 6 ile çarpacaktık. Şimdi bu lineer cebir yoluyla hesapladık. İkinci yol vektörler yardımıyla hesaplayacağız. Bir tanesini seçelim. A üzerinden. AB vektörü iç çarpım AC ile AD vektörünün vektörel çarpımı, AC vektörü vektörel çarpım AD vektörü bölü 6'nın mutlak değeri. Buradaki işlem üçlü çarpımdır. Üçlü çarpımda AB vektörü ilk satıra, AC vektörü ikinci satıra, AD vektörü üçüncü satıra gelerek hesaplanır. Mutlak değer içinde 1 bölü 6 çarpı determinantı oluşturuyoruz şimdi. AB vektörü ne olur? Şurayı yapalım AB vektörünü. AB vektörü B'den A'yı çıkartıyoruz. Eksi 1, 2, 0. Eksi 1, 2, 0. AC vektörü gelecek. AC vektörü. C'den A'yı çıkartıyoruz. Eksi 1, 1, 1. Eksi 1, 1, 1. AD vektörü D'den A'yı çıkartıyoruz. 0, 1, 1. 0, 1, 1. Şimdi buradaki determinantı hesapladığımızda yine 1 bölü 3 sonucunu bulmalıyız. Buradaki üçlü çarpım işlemini determinantla çözüyoruz. Üçlü çarpımı determinantla yapmayabiliriz. AC ile AD'nin vektörel çarpımını gerçekleştirip oradan bir vektör elde edip sonra burada iç çarpımı yapıp 6'ya bölerek de bunu çözebiliriz. Buradaki determinantı yine kofaktörle hesaplayalım. 1 bölü 6 çarpı parantez açalım. İlk satırı seçelim. Artı eksi artı eksi 1 çarpı Bu satır ve sütunu attık. 1 çarpı 1, 1 çarpı 1 çıkarttık 0. Sonra 2'ye geldik. Bu eksi, eksi 2 çarpı bu satır ve sütunu attık. Eksi 1, eksi 0. Bu satır ve sütun atılınca geriye kalanların determinantı eksi 1. Kapattık burayı da. Burası 0 etti gitti. 1 bölü 6 çarpı mutlak değer içinde. Burası da 2 geldi. Şu çarpmaları kötü yaptık. Eksi 2 ile eksi 1'i çarpınca 2. Buradan da 2 bölü 6 mutlak değer içinde, o da dışarıya 1 bölü 3 olarak çıkar. İkisinin de aynı sonucu verdiğini rahatlıkla görebiliyoruz zaten. Bu şekilde bu videomuzu burada noktalıyoruz.